Bağlarda mildiyo hastalığının geldiği ileri boyutu sizlerle birlikte görüyoruz. Gördüğünüz gibi artık yapraklarını tamamen kaybetmek üzere olan e, şaraplık öküz gözü dediğimiz bir e, çeşidin olduğu yerdeyiz şu an. Üzümler e, normalde salkımlar tamamen kurumuş, yapraklar dökülmüş. E, bunun haricinde filizler, uç filizleri özellikle geriye doğru ölüm başlamış. Mildiyo otuz santigrat derecenin altında yağışlı geçen e, çok fazla kapalı günün olduğu zaman diliminde ortaya çıkıyor. Nisan, Mayıs, Haziran ayları bizim için çok riskli. Normal şartlarda bu bölge için Nisan ayında, e, Mart sonu, Nisan ayında fili, e, gözlerin patlamasıyla birlikte mücadelesi aslında başlıyor. Çiftçimizin de ifade ettiği gibi beş kez ilaçlama yapılan bir alan burası. Ve ne yazık ki bu sene mildiyo ile mücadele e, çok yoğun bir şekilde yapanlar da olmasına rağmen yağış sürekliliğini devam ettirdiği için sürüm yapılamadığı, yabancı otların arazi içerisinde kaldığı e, ortada. Bunlar tamamen e, nemi koruyan nedenlerden bir tanesi yabancı otlar. Ve e, ne yazık ki ilerlemesine de sebep oluyor. Tabii sürüm yapılamaması bir avantaj gibi duruyor. Sürüm yapılan alanların da çok farklı olduğu söylenemese bile e, ne yazık ki toprak ısınamadığı, bitki istediği sıcaklığa ulaşamadığı için kendini toparlamıyor. Birkaç gündür seyreden yüksek sıcaklıklarla evet e, hastalığın ilerlemesinin durmasını bekliyoruz. Lakin e, bu durması şu anki çiftçinin zararını ne yazık ki durdurmayacak. Çünkü artık salkımlar tamamen bitmiş durumda. Yapraklar gördüğünüz gibi yok e, neredeyse ya da var olanlar dökülüyor. Bu arada bu görmüş olduğunuz yapraklar, dökülen yapraklar özellikle yan parsellere rüzgarla taşınmak suretiyle ya da toprak yüzeyinde kalıp sporlarıyla birlikte mildiyönün önümüzdeki yılda e, çiftçiye zarar vereceği aşikar. Çiftçinin şu an mevcuttaki durumunun tespitinin yapılması gerekiyor. Özellikle de e, bu gördüğünüz alanların e, nerelerde ne kadar zarara sebep olduğu, çiftçinin bağcılığa devam edip edemeyeceği, devam ederse ne şekilde mücadele yapabileceği anlatılması gerekiyor.
Yoksa çiftçi e, ciddi manada mağduriyetini kendi başına karşılayabilecek durumda değil. Bu seneki mevcut atmış oldukları ilaçların ücretlerini ödeyebilecek ellerinde herhangi bir veri yok. Çekirdeksizden e, sağlayabilecekleri yaprak yok. E, şaraplık çeşitler kuruduğu için e, şaraba üzüm veremeyecekler. Kısacası zararlarının devlet tarafından tanzim edilmesi gerekiyor. Bunun için ne talep ediyorlar diye sorarsanız mevcutta şu an bağlarındaki hastalığın tam manasıyla tanımlanmasını bekliyorlar. Yani bu zarardan nasıl kurtulacaklarını bilmek istiyorlar. Ee, ve bir şekilde çalışmaların bittikten sonra da kendilerinin ciddi manada e, bu konuda bilgilendirilmesini talep ediyorlar. Ki e, sonraki aşamalarda başlarına böyle bir şey geldiğinde ilk etapta ne yapmaları gerektiğini tam manasıyla bilmiş olsunlar. Bizlerin yapabileceği şu an için e, çok fazla bir şeyin kaldığı söylenemez ama devlet yetkililerinin ve bu işin uzmanlarının el atmasıyla birlikte e, daha iyi olacağını düşünüyoruz. Dediğim gibi bu bölgenin ve zarar gören tüm çiftçilerin afetzede ilan edilerek zararlarının karşılanmasını bekliyoruz. İyi akşamlar.